Benim sorum şu ki diyelim Nijerya'da veya başka bir hani baltanın girmediği bir ormanda, hani herhangi bir yerde. Yani burada yani adam herhangi bir şekilde Müslümanlığı öğrenemiyor veya hani öğrenemeyecek, önüne öyle bir imkan geçmeyecek. Bunun sorumluluğu nedir?
Hiçbir şey olmaz. Samimi ise cennete gider.
Tabii.
Sadece samimi ise cennete gider. Ama yani orada ruh sahibi biri varsa oraya din mutlaka girer. Ruh sahibi olan insanın olduğu yere din girmemesi mümkün değil. Çünkü ruh sahibi dinle beraber yaratılıyor.
İnşallah.
Yani yaratılırken dinle, imanla beraber yaratılır. Ve mutlaka dinle buluşur o. İkinci bir ihtimal olmaz. Evet.
Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Siz nerede olursanız olun Allah mutlaka sizi bir araya getirip toplayacaktır.
Evet, orada da o gerçeğe Allah dikkat çekiyor.